Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere Adeda'nın Zeka, Dikkat, Başarı için dikkati güçlendirme setini inceleyeceğiz hep birlikte. Ben e, üç yaş setini aldım. Şöyle setin içeriğine bir bakalım birlikte. Şöyle üç tane kitabımız çıkıyor setin içeriğinden. A kitabı, B kitabı ve C kitabı olmak üzere. Bu e, Doçent Doktor Osman Abalı tarafından çocuk ve genç psikiyatri uzmanı tarafından hazırlanmış bir kitap. Belli alanlara hizmet ettiği öngörülüyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Burada tanımlaması yapılan ikonlar sayfanın altında veriliyor. Hangi becerileri geliştirmeye yönelikse kitap ona göre burada simgeleri zaten mevcut. Şöyle ilk sayfasına bakalım. Burada mesela dikkat ve e, neleri geliştirdiği alt kısımda yazıyor zaten. Mesela burada ne yazıyor? iki dakika. Şu simgeler var görüyorsunuz. Bu simgelerde bir dakika. Mesela burada neyi geliştiriyor bakalım. Bir dakika anneciğim. Bakın şöyle. Şuradan baktığımız zaman sıralama becerisini geliştiriyor. Daha sonra görsel hafızayı, görsel ayrımlaştırmayı, bunları geliştirdiğini söyleyebiliriz. Ee, boy farkını, sıralamayı, küçük büyük, uzun kısa gibi kavramları öğretebiliriz çocuğumuza. Yine şöyle sayfaları var. Burada mesela renk faktörleri, kırmızı torbaları gösterin, renkleri öğretme açısından çocuk nerede gösterin, ağaçlar nerede gösterin gibi. Burada mesleklerle ilgili bir sayfa var. Şöyle biraz ilerleyelim. Burada mesela e, parça bütün ilişkisi açısından çocuğumuza öğretebiliriz. İşte yarımı, diğer eşini bulma gibi kavramları öğretebiliriz. Burada birbirleriyle bağlantı olan nesneleri eşleştirme, mesela bardak ve süt, e, kapı ve anahtar, askı ve gömlek gibi eşleştirmeleri yapabiliriz. Yani şöyle söyleyeyim size, bu A kitabı basit düzey başlangıç kitabı ama dolu dolu bir kitap. Yani e, gerçekten ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu şekilde. Kitap toplam Şöyle arka sayfada da stickerları var. Belli sayfalarda yapıştırma yerleri var çünkü. Bu stickerlar da oraya yapıştırılıyor. Kitabımız kaç sayfadan oluşuyor? Hemen bakalım. yüz elli dört sayfadan oluşuyor. Gayet dolu bir kitap. Şöyle kalınlığı da bu şekilde gösterebilirim.